Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir sokak kedisinin iyi bir bakımla sınırda bile olsa nasıl hayata tutunduğunu anlatmak istiyorum. Adını Demir koydum. Haziran ayı gibi bizim bahçemize geldi. Yemek yemeyi unutmuştu. Önüne her şeyi koydum ama yiyemiyordu. Gözyaşları böyle gözünde kurumuştu. Çok hastaydı.
Sürekli karnının üstüne bu şekilde yatıyordu. Ayakta duramıyordu.
Onu yakalamaya çalıştığımızda da var gücüyle kaçıyordu. Sonra onu yakalamaktan vazgeçtik ve dedik ki biraz besleyelim, bize güvensin. Her geldiğinde önüne yiyebileceği her şeyi koydum. Yiyemiyordu, böyle
midesi bulanıyordu. Kusuyordu.
Ağzı muhtemelen yaraydı. Çok ağır bir solunum yolu enfeksiyonu da geçiriyordu. Vücuduna bütün tüyleri
yapışmıştı. Çok kötü kokuyordu.
Diğer kediler ona yaklaşmak istemiyordu. Hatta onun yemeğinden bile yemiyorlardı.
O kadar kötü kokuyordu.
Ama o benim yürek sızım oldu. Hiç aklımdan çıkmıyordu. Onu nasıl tedavi ettiririm, nasıl yakalarım, hep onun peşindeydim. Bakın kedinin birisi yanından geçti. Onun yemeğini yemedi. Çünkü yanında gerçekten kokudan durulmuyor. Vücudunu temizleyememiş, uzun süre aç kalmış. Sokak hayvanları yemek ve su bulamazsa vücutlarını temizleyemezler. Ama Demir biraz yemeye başlayınca hemen kendini temizlemeye başladı. Ve iki ay sonra Demir her gün geliyordu, bir kez yemek yiyip gidiyordu. Kendini de bu şekilde yavaş yavaş temizlemeye başladı. Kendini temizlemeye başlaması bana bir umut oldu. İyileşeceğine inandım.
Demir.
Onu çok sevdim. Sürekli ona güzel sözler söyledim. Bana güvenmesini istedim. Anneciğim bana güven, seni çok seviyorum anneciğim dedim ona hep. Ona biraz yaklaşabiliyorum. Bir metre kadar yaklaşmama izin veriyor ama çok yaklaşırsam var gücüyle kaçıyor. Vücudundaki tüyleri çok yapışık vücuduna ve yumak yumak dökülüyor. Her gün plan yapıyorum. Uyurken bile plan yapıyorum kafamda Demir'i nasıl yakalarım diye. Bir baksın içine yemek koyduk, mama koyduk, girmedi. Her yolu denedik inanın. Her şeyi yaptık, aklımıza gelebilecek her şeyi. Korkusu daha ağır basıyor. Zaten çok uzun süre aç kalmış, açlığı tatmış. Açlık çok umurunda değil.
Çok da güzel. Kedilerin hepsi çok güzel. Çok masumlar. Ben çok seviyorum sokak hayvanlarını, kedileri, kuşları. Bizim bahçemizde hepsi var. Kurbağalar, kirpiler geliyor.
Köpekler geliyor.
Ne olur onlara biraz su ve yemek koyalım. Yemek artıkları da olur. Su çok önemli. Hiçbir şey yapamayan bir kap su koyabilir. Onun takibini yapabilir. Bu inanın size çok büyük bir sadaka olur. Sizi kazadan beladan korur. Islanmış bir gün yine geldi böyle aşırı yağışlarda. Bacakları çamur içinde. Nasıl temizlesin kendini bu hayvan? Ve ben onu hala yakalayamadım. Onu yakalamanın peşindeyim. Yemek için geliyor, yemeğini veriyorum. Günde bir kez geliyor artık. Güvendi. Burada ona her geldiğinde yemek verildiğini gördü. Ne yiyorsa onu koydum. İnanın her şeyi denedim. Yaş mama yemedi. Kuru mamayı zaten hiç yiyemiyor. Ağzı çok yara. Her şeyi denedim. Ağzından bakar mısınız? Yiyemiyor, yutkunamıyor. Muhtemelen dişleri de çürük. Ağzı boğazı yara. Gözyaşlarını görüyorsunuz değil mi? Gözlerinde, göz çukurlarında kurumuş. Ve bir gün artık ne yaptım ettim, Demir'i yakaladım. Çok dua ettim, Allah yardım etti, yoksa yakalayamazdım. Demir'i yakaladım. Şöyle bir baksa koydum. Güvenli bir yere aldım ve hemen veterinere gideceğiz artık. Ama Demir çok korkuyor, çok panik. Gözlerindeki o çaresizliği, korkuyu görebiliyorum ama ona hep şunu söyledim. Sen güvendesin dedim. Koyduğum suyu, mamayı hiç dokunmadı. Sadece çok korkuyordu ve kaçmak istiyordu. Bakar mısınız? İçim parçalanıyordu ama şu anda o kadar rahatladım ki Demir'i yakalayınca. Artık onu iyileştirmeden Allah'ın izniyle bırakmam. Keşke hiç gitmese, hep kalsa. Ama hayvanlar özgürlüklerine de çok düşkünler. Sokaklarda biraz yemek, su, bir de barınacakları küçücük bir yer olsa onlar bizden başka bir şey istemiyor. Hayatlarını sürdürebilirler. Biz bahçenin her yerini, depoları, pencerelerin önünü bile sokak hayvanlarına açtık. İstedikleri gibi gelip kalıp yatıyorlar. İnanın hiçbir zarar vermiyorlar.
Ben eskiden kedileri bu kadar sevmezdim. Bana bir kedi bunu öğretti gitti. Onların hayatının ne kadar çaresiz olduğunu bana öğretti. Kediler bahçeme gelsin istemezdim.
Kedi.
Sanırdım ki o bahçe sadece bana ait. Hayır, öyle değil. O bahçe doğal bir ortam ve sokak hayvanlarının hakkı. Ben bunu çok geç öğrendim. Bir gün hepimiz Yüce Allah'ın huzuruna vardığımızda ne cevap vereceğiz Yüce Allah'a? Onun sessiz, çaresiz kullarına nasıl bakmadık diyeceğiz.
Demir. Demir ağlama annem. Demir ağlama, kurban olurum sana. Demir, ben seni çok seviyorum.
Demir'i veterinere götürüyorum ve çok ağlıyor.
Demir ağlama anneciğim.
Demir'i böyle evin girişine aldık. Evin girişini buradan iptal ettik. Arka taraftan mutfak kapısından girip çıkıyoruz. Buraya böyle demir kaçmasın diye de telden bir kapı yaptı eşim sağ olsun. Ama Demir tedavinin ikinci, üçüncü gününde biraz böyle ayağa kalktı, oturabiliyor ve kaçmayı planlıyor. Nasıl bakıyor her yere? Kaçmak istiyor. Hiç güvenmiyor. Bakar mısınız? Gücü de yok. Tırmanıyor. Patilerini sokuyor aralara. Ama tabii ki artık kaçış yok. Ve beş ay sonra Demir bakın böyle çok güzel bir çocuk oldu. Tedavisi yapıldı, solunum yolu tedavisi, iç dış parazitleri, bütün vücudu yenilendi. Bütün tüylerini döktü biliyor musunuz? Yumak yumak o tüyler döküldü ve tertemiz yepyeni tüyler çıktı. Beslenmesine de çok dikkat ediyorum. Ama burada şu anda Demir çok sıkılıyor. Dışarıyı istiyor. Demir erkek bir kedi. Veterinerimiz bırakabilirsin dedi ama hava çok soğuk, ben kıyamıyorum. Havalar ısınmadan hiçbir yere bırakamam. Bakar mısınız? O da böyle bana cevap veriyor. Ben onunla konuştukça sürekli bana cevap veriyor. Çok da temiz, hiç kirletmez. Haftada bir kaldığı yeri temizliyorum, yetiyor. Tüyleri çok güzel oldu. İnanabiliyor musunuz? O kediyle bu kedinin aynı kedi olduğuna. Bacakları bembeyaz oldu. Ve ben Demir'in yanına tedavisi biten iki kardeş Kekik ve Portakal'ı koymaya karar verdim. Çünkü Kekik ve Portakal'ı koyacak başka yerim yok. Hava çok soğuk. Bu onlara kış desteğimiz. Bu soğukta onları sokağa da bırakamazdım. Kekik ve Portakal'ı tam sınırda aldım. Anneleri bunları ölüme terk etti gitti. Her ikisinin de gözleri kapanmış, solunum yolu enfeksiyonu geçiriyorlardı.
Ağır tı.
Kekik artık son nefesini vermek üzereydi aldığımda. Sabaha kadar Kekik'e bakım yaptım, başında nöbet tuttum. Kıyılmış mamayı ve tavuk suyunu enjektörle ağzına damla damla verdim ve sabah erkenden onu veterinere götürdüğümde gözünü açmıştı.
Gerçekten bunlar bakıma çok ihtiyaçları var ve bunlar bizim için büyük bir sadaka, büyük bir ibadet. Ben öyle düşünüyorum ve elimden geldiğince bu güzelliklere bakmak istiyorum. Demir bütün merhametiyle Kekik ve Portakal'a annelerinden daha iyi bakıyor. Kekiğe bakar mısınız? Demir'in sırtında uyuyor. Tüm hayvanseverlerin ne kadar büyük fedakarlıklarla hayvanları kurtardıklarını, baktıklarını biliyorum ve hepsi dualarımda. Allah hepinizden razı olsun. Güzel üyelerime de destekleri için çok teşekkür ederim. Bizim mahallenin hayvanlarına da kazançları nasip oldu. Onların da kazançlarını yiyor bu güzel canlar ve onlara dua ediyorlar. Kesenize bereket dolsun güzel insanlar, iyi ki varsınız. Güzel insanların varlığı bana umut oluyor. Çok mutlu oluyorum bana yazdıklarında. Böyle güzel insanlar da varmış, güzelliği gören insanlar da varmış diyorum. Hepinize çok teşekkür ederim destekleriniz için. İyi ki varsınız. İyi ki hayvanseverler var. Allah herkesin yüreğine hayvan sevgisini inşallah nasip etsin. Gerçekten çok güzel bir duygu. Ben hayvanları tanıdıkça onlara daha da yaklaştım. Ve bunu biz artık bir ibadet gibi görüyoruz. Bu bizim boynumuzun borcu. Biz onlara bakmak zorundayız.